İtfaiye severek yapıldığında bir meslek değil, yaşam tarzı haline geliyor. Bir cana dokunmak maddelerdir ama çok yoğun duman çıkaracak maddelerdir. Duman eğer dışarıdan herhangi bir oksijen ve hava akışı olmaz ise kendi kendine boğar. Bunun en basit bir örneğini anlatayım.
Azot, tiner. Peki sıvılaşabilen katı ne olabilir? Katran. Eriyor. Evet, katran ne oluyor? Eriyor. Isındığı zaman eriyor. Eriyen plastikler. Plastik nedir? Katıdır değil mi? Eridiği zaman ne olur? Sıvı akar gider. Hem aynı şekilde azot gazı sayılar vardır. Kırmızıda sıfıra denk gelirse kullanamazsınız.
Bitti mi yani?
Bitti.
Biter, pıst eder bırakır.
Yeşilde olması lazım.
İtici bir gaz yok.
Tam tersi 15-20 yazar. 15 veya 20'de kırmızıya denk gelirse içindeki basınç fazladır. Bir adım, iki adım geriden müdahale et diyor bize. İki tane pimi vardır.
Yeri mi püskürtür?
Bu renkli, rengi size aldırtmasın.
Yok şey yapar.
Yeşil var, sarı var, mavi var, tamam mı?
Biraz daha ileri atar şeyi.
Yani bunun
İçindeki
Sen hedefe
rengi değişebilir.
maddeyi. Sonra da biraz
Birinci pimi çektim. Sonra bakın bu ikinci pim. Bunu da çektikten sonra kullanıma hazır. Üst tarafı bastığımız zaman çalışır. Tetiktir. Alt tarafı taşımak içindir.
Beni yangından kurtardı diyeceğiz.
Peki.
Şöyle
Ben.
çenenizi kaldırın.
Tarafa doğru, şu tarafa doğru. Hiç şey yapma. Kol öbür tarafa gitsin. Ha oradan böyle.
Şöyle gelin. Tamam. Şimdi hafif eğilin.
Bak Abdülkadir.
Hafif eğilin, eğilin dizinizi koyun.
Az az dizden ha.
Evet.
Az.
Şimdi basın tetiğe. Heh, basın.
Yaklaş, yaklaş az yaklaş. Heh, tamam o kadar.
Evet, şimdi devam.
Tamam.
Devam.
Bitti. Ha, bitti ya.